Herkese merhabalar. Alkapıda yemek tariflerine hoş geldiniz. Şimdi sizlerle Osmanlı zamanından kalma muhteşem bir tatlı yapacağız. Cennet çamuru. Eğer cennette çamur olsaydı kesinlikle böyle olurdu demişler. Bunun için şöyle 100 gram tel kadayıfım var. 100 gram antep fıstığı, 50 gram tereyağı. Şerbet içinse 1,5 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı su ve birkaç damla limon suyu. Şerbet yaparak başlıyorum çünkü şerbetin bir miktar ılınmasını istiyorum. Şöyle 1,5 su bardağı şekeri içerisine ekledim. 1 su bardağı su, birkaç damla limon suyunu ekleyip kaynayıp hafiften kıvam alana kadar pişiriyoruz. Kaynadıktan sonra ortalama bir 4-5 dakika kadar pişireceğiz ve ılınmaya kenara alacağız. Bu tatlının en büyük püf noktalarından bir tanesi içerisine ne kadar şerbet eklerseniz o kadar fazlalaşır. Her zaman çok bereketli olan bir tatlı. Hep yapabileceğiniz inanılmaz lezzetli bir tatlı. Bir de servis ederken bunun üzerine bir miktar kaymak koyacağım. İnanılmaz güzel bir şekilde sizlerle olacak birazdan. Şerbetim yanında pişerken ben tel kadayıfı güzelce keseceğim. Bunda mümkün olduğunca tel kadayıfınızı kesmeniz gerekiyor. Şöyle ince bir şekilde kıyıyorum. 50 gram tereyağı tavanın içine atıp güzelce erimesini sağlıyorum. Tereyağı eridi. Tereyağının hafiften renk almasını istiyorum. Bu tatlıdaki püf noktalardan bir tanesi ise tereyağının birazcık renk alması. İsterseniz bunu tel kadayıfları kavurarak da yapabilirsiniz ama tereyağını kenarda bekleterek, ısıtarak da kavurabilirsiniz. Şöyle güzelce tereyağının içerisinde tel kadayıfları kavuracağız. Hafiften kahverengi renk almasını istiyorum. Güzelce bu çiğ kokusu da geçecek. İnanılmaz lezzetli, bereketli bir tatlı olacak. Tel kadayıflar gördüğünüz gibi renk aldı. Muhteşem gözüküyor. İçerisine ilk önce şerbetimizi ilave ediyoruz. Şerbeti ekleyip şöyle bir karıştırdıktan sonra Antep fıstığı güzelce karıştırıyorum.
Tatlımızı birkaç dakika demleteceğiz. Şöyle demlenmeye bırakıyorum. Tatlımız dinlendi. Şimdi servis ediyorum. Bir miktar kaymak ve bol miktarda Antep fıstığıyla servis ediyoruz. Cennet çamurumuz hazır. Herkese afiyet olsun.